Değerli izleyiciler, iyi akşamlar. Her hafta salı akşamı yaklaşık doksan dakika sizlerle birlikte oluyoruz. Efendim, bu akşamki program konuklarımız Rusya Federasyonu İstanbul Ticaret Ateşesi Sayın Viktor İski. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ve e, Tataristan Türkiye Yetkili Temsilci Müsteşarı Sayın İlşat Nazipov. Siz de hoş geldiniz efendim. Ve Başkordostan Cumhuriyeti İstanbul Temsilcisi Sayın Kanşavbi Mizyev. Siz de hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
O zaman buradan bu bizdeki girişimciler için ne fırsatlar var isterseniz sizi bir soluklandıralım. E, İlşat Bey'e dönmek isterim izniniz olursa. E, İlşat Bey, Tataristan Türkiye Yetkili Temsilci Müsteşarı, yani ünvanınız da çok önemli ve etkili bir ünvanınız var. Bu noktada e, ben Eskişehirliyim, Tatarlarımız da bol, sizin Tatar böreğiniz, diğer zenginliklerinizi de biliyoruz ama başka fırsatlar, zenginlikler, imkanı Tataristan'da olduğunu biliyoruz. İzleyicilerimize ne tür müjdeleriniz var?
Ee, her şeyden önce herkese merhaba demek istiyorum. Ee, Tataristan'dan bahsedecek olursak, e, olursak tabii ki her şeyden önce bir coğrafi konumu ve Tataristan kabaca rakamlarla neler ifade ettiğini e, dile getirmek isterim.
Çok iyi olur çünkü e, bu memlekette olup da Tataristan nerededir, nasıl bir ülkedir diye bilmeyen insanlarımız da var. Evet. Onu da inkar etmeyelim, yani kabul edelim. O yüzden şöyle bir e, gezdirip bir yere yerleştirirseniz coğrafyada hoşumuza gider.
Zaten bizim burada kurum olarak bulunmamızın bir amacı da bu noksanlığı gidermek bir anlamda.
Çok güzel.
Ee, Tataristan e, Rusya Federasyonu içinde Moskova üzerinden tarif edecek olursak e, sekiz yüz elli kilometre doğusunda bulunmakta. İki e, büyük, hatta bir tanesi en büyük Av, Avrasya ırmağı olan e, İdil ve daha geniş adıyla bilinen Volga, diğeri de Kama nehirlerin kesiştiği yerde kabaca tarif edecek olursak. E, Ural Dağları'nın da bir, e, birazcık batısında, coğrafi olarak batı sayılmakta, e, Avrupa sayılmakta. Başkenti Kazan'dır. E, nüfus bakımından dört milyona yakın nüfusu vardır. Şehirleşme oranı yüzde seksene yakındır. E, e, en büyük kentimiz ve başkentimiz, bin yıllık eski kentimiz Kazan'dır. Nüfusu e, bir nokta iki milyon e, civarında. İkinci büyük kentimiz beş yüz, e, beş yüz bin e, nüfuslu, e, üçüncü büyük kentimiz üç yüz bin nüfuslu.
Nüfus.
Evet.
Biraz ekonomi göster göstergelerden bahsedecek olursak, yine gayri safi bölgesel hasıla ki bu Rusya Federasyonu içinde özellikle geçerli olan bir rakam on sekiz milyar dolardır.
on sekiz milyar dolar.
on sekiz milyar dolar. Sanayi kolları olarak çok gelişmiştir. Ziraat gelişmiştir. Aynı zamanda petrol petrolümüz var. Doğal kaynaklar da mevcut. Sanayi kolları olarak her şeyden önce petrokimya tesisi. Avrupa'nın en büyük petrokimya tesisi Nijnekamsk Neftekim Tataristan'da bulunmakta. Onun dışında Kazan Orgsintez var. Yine otomotiv sektöründe Kamaz kamyon fabrikamız var. Uçak ve helikopter fabrikamız var. Yani sanayinin hemen hemen tüm ana branşlarında ve tabii ki bunların uydu sanayisi şeklinde çok daha ufak çaplı e,
Temel.
Yan sanayi.
e, yan sanayi değil branşlaşma var. Dar alanda branşlaşma. E, Tataristan ticarette de son derece aktif. on üç, on üç milyar e, ticaret hacmi var. E, dış ticaret partner, partnerler arasında Türkiye üçüncü sırada bulunmakta.
O zaman birinci ve ikinciyi de soralım. <laughs> Üçüncü sırada biz kimlerle yarışıyoruz gibiler.
E, bence burada e, özellikle e, Türkiye'nin ön, e, önemi çok fazla.
Birinci sırası.
Çünkü e, diğerleri daha çok e, ham madde ihracatından kaynaklanan bir e, ticari, e, ticari partner sıfatını taşımakta. Türkiye ise çok fazla e, Tataristan üretilen e, sanayi ürünleri e, getirilmekte. E, yine uluslararası e, rating notlarından bahsedecek olursak, e, Standard and Poor's e, B B eksi e, tahmini e, istikrarlı olarak e, gösterilmekte ve Fitch'in e, reytinginde yine aynı e, nota sahip. E, Rusya e, Rusya merkezli bir rating şirketinin verilerine göre ise yatırım riski bakımından beşinci, e, yatırım potansiyeli bakımından da sekizinci sırada yer almakta.
Bizim reytingimiz o noktada çok yüksek. Kardeş ülke olduğumuz için biz baştan on numarayı veriyoruz. Yani o noktada bir problemimiz yok.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim. Ee, iki ülke arasındaki bağlantılar konusunda ise yani e, seyahat etme konusunda oraya gidip görmek önemli. E, haftada iki kez Tataristan Hava Yolları, iki kez de Türk Hava Yolları olmak üzere e, sıkça e, hava seferleri yapılmakta. E, bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana e, Kazan'da Rusya Federasyonu Başkonsolos, e, özür dilerim, Kazan'da Tatar, e, Tataristan'da Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu faaliyet göstermekte. E, bin dokuz yüz doksan yediden itibaren olarak da Türkiye'de Tataristan yetkili temsilciliği faaliyet göstermekte.
Güzel. Şimdi e, Sayın e, Kanşavi'ye geçmeden önce ben diyelim Türkiye'de girişimciyim. Ayakkabı imal ediyorum veya nevresim, tekstil üzerine işte e, çalışıyorum. Bu noktada Tataristan'a gelip yatırım yapma imkanı, orada bunları satmam, pazarlamam mümkün mü? Bu tür fırsatlar var mı?
E, şimdi e, Tat, e, Tataristan'da e, özellikle e, son yıllarda benimsenen bir takım stratejiler, e, stratejiler var. Sanayi üretimi e, e, has, hasıladaki katkısını arttırmaktan yana. E, burada tabii ki e, KOBİ'ler önemli. Çünkü KOBİ'ler ekonominin e, orta direği. Onlar olmadan olmuyor. Türkiye bu konuda bize çok büyük e, e, tecrübeye sahip olarak görünüyor ve bunları e, Türkiye'nin tecrübesini benimsemeye de hazırız e, aslında. E, tabii bunu destekli, e, destekleyici e, tek, e, teknoloji anlam, e, teknoloji anlamında, teknolojik bakımdan ağır, ağırlıklı sanayi branşları e, desteklenmekte. Ar-Ge merkezimiz kurulmuştur, e, teknoparkımız kurulmuştur. E, KOBİ'lerin e, gelip orada e, e, faaliyete başlaması için gerekli tüm altyapı hazırlıkları yap, yapılmıştır.
Arazi veriliyor mu mesela yatırım için?
E, arazi e, tabii ki e, arazi tahsili, tahsili var.
Tahsil ediliyor.
E, bunun dışında Türkiye'deki e, tecrübeden istifade ederek Tataristan dediğim gibi petrol, petrokimya sanayisi var. Ancak e, petrol işleme e, döngüsü, halkası bir ta, e, tamamlanmış değildir. Mesela e, plastik genelde bizden getirilerek Türkiye'de Türkiye'de işleniyor, dünya pazarına sunuluyor. Bunu e, üretmek üzere e, bize geliniyor. Plastik boru üretimi üzerine gelebilirler. E, oto im, im, imalatçılara.
Yani plastik boru imalatçıları, üretimcileri Tataristan'a gidip fabrika yaparlarsa ham maddeyi oradan alıp bunu üretip hem Tataristan'a hem o çevreye satma imkanları var.
Tabii çok zekalı.
Böyle bir fırsat var.
Tabii son dönemlerde e, gözlenen dinamik e, dinamiklerden de e, şunu söyleyebiliriz. Türkiye çok ciddi anlamda Çin zorluyor. Ama e, bu rekabete dayanmak için ve Rusya B D T ülkelerine mal satabilmeleri için Türk e, girişimcilerin oraya gelmesi e, çok da yararlı, yararlı olur diye düşünüyorum.
Yani vize istiyor musunuz efendim?
E, Rusya Federasyonu e, Türkiye vatandaşlarına vize uygulamakta e, doğrudur, ancak e, e, girişimcilere tabii ki belirli bir kolaylıklar sağlanmakta.
Girişimcilere kolaylıklar. Yani bizi izleyen KOBİ'ler, girişimciler İstanbul'da gelip sizi bulmaları halinde e, Tataristan'da yatırım yapma, oraya ürünlerini ihraç etme veya bu bahsettiğimiz petrol ham maddesinden yararlanarak oraya boru fabrikası, plastik fabrikası gibi fabrikaları otomotiv yan sanayinde kurma imkanları var.
Otomotiv de aynı şekilde. Otomotiv de aynı şekilde.
Devlet teşvik ediyor. Vergi kolaylıkları falan var mı efendim?
E, vergi kolaylıkları bakımından ayrıcalıklı ekonomi bölgesi e, faaliyet göstermekte. Kurum, e, kurumlar vergisinde indirimler sunulmakta. E, gümrük vergisi ödenmeksizin e,
Bizdeki serbest bölgeye benzer.
Türkiye'deki serbest bölgeye çok benziyor, ancak ölçek olarak size bir örnek verecek olursam Türkiye'deki e, ortalama e, serbest bölgenin ortalama alanı iki kilometre kare, bizde ise yirmi kilometre kare.
Evet, daha
E, ve e, Rusya e, Tataristan merkez olarak kabul ederseniz e, dört yüz kilometre yarıçapında Rusya Federasyonu'nun otomotiv sanayisi yüzde doksan beşi yoğunlaştırılmış durumda. Dolayısıyla oraya e, üretim hattını veya e, orada e, girişimci olarak giden iş e, işe başlayan bir müteşebbis e, coğrafi bakımdan da çok büyük avantajlar sağlamakta.
Büyük fırsatlar var yani burada.
Şimdi bu Emin Bey bahsettiği hani yatırımcılar geldiler, geldiler, geldiler.
Onu.
Yatırımlar yaptılar, faaliyete başladılar.
Malı nereye satacaklar?
Üretimler çıktı. Bu mallar nereye gidecek o konuda? <laughs> Evet.
Mallar satılması şöyle, Rusya, Rusya pazarı bir kere çok büyük bir pazar. İkinci, e, ikinci bir faktör de B D T ülkeleri. E, Bizim ayrıca ekonomik bölgede hem e, gümrük ve e, vergisi başta olma, e, olmak üzere gümrük imtiyazı ve avantajlarından istifade etmek mümkün. Ve aynı şekilde diğer B D T ülkelerine e, gümrük ödemeksizin ihracatı da mümkün.
Evet efendim. Şimdi e, bu noktada izniniz olursa sizi bir nefeslendirelim. Şunu anladık biz. Tataristan'da gerçekten ciddi bir pazar bir Türk girişimcilerini bekliyor. Özellikle petrol ham maddesinin e, türevlerinden olan ürünleri üretmek için buradaki know-how'u, teknolojiyi oraya götürmek isteyen kuruluşlarımız olursa ciddi bir pazarın beklediğini görüyoruz. Bir önemli bir fırsat var. Belki diğer fırsatlardan da bahsedeceksiniz. Peki aynı sorudan devam edelim. İlşat Bey, siz böyle şu yatırımları ah bizim orada da yapabilsek dediğiniz neler var?
Yani Türk e, sanayicileri ve Türk yatırımcıları için özel, e, özellikle daha önce dediğim gibi petrokimya, otomotiv, e, plastik boru imalatı, aynı şekilde iş makineleri olabilir, traktör e, atölyeleri olabilir, e, enerji sektörü, iletişim olabilir ki bence Türkiye bu konuda oldukça e, ileride. Makine ile e, imalatı, elektronik, kereste, ahşap işlemesi ki e, e, mobilya sektörü e, iki bin altı yılının e, e, Ağustos ayında e, Türkiye Dış Ticaret Müsteşarı Sayın Tuncer Kayalar resmi he heyet ve beraberindeki iş adamlarıyla birlikte Kazan'da bulundular.
Mobilya sektörü. Evet.
Ee, tabii ki bu ilk e, e, ilk ziyaret değil, üst düzey e, ziyaret olarak Sayın Beşir Atalay geçtiğimiz yıl e, e, Kazan bin yıl kutlamalarına, kutlamalarına e, katıldı. E, bu yılın yine e, Mayıs sonu Haziran başında Başbakan Yardımcısı ve Kültür Bakanımız Sayın Atilla Koç Türkiye Cumhuriyeti e, Turizm ve Kültür Bakanı ile görüştü. Yine aynı, aynı tarihlerde Tataristan e, Ticaret ve İşbirliği Bakanı Sayın Kürşat Tüzmen e, e, ile görüştüler ki bu görüşme Rusya Federasyonu ile e, Türkiye arasındaki Karma Ekonomik Komisyon toplantısı çerçevesindeydi. Ve e, e, Tuncer Kayalar'ın e, ziyaretinden e, bahsediyorum. O, o e, ziyaretin belki de en önemli e, getirisi iki e, ülke arasındaki karşılıklı tanıtım ve işbirliği e, geliştirmede bir somut adım olarak e, gösterilmesi.
Bir anlaşma da imzalandı.
E, e, protokoller imzalandı, e, imzalandı ve bu, bu doğrultuda e, iki bin önümüzdeki yılın e, Nisan ayında Intermöbel Fuarı yapı, yapılacak. E, Intermöbel Mobilya Fuarı'dır.
Kazan'da mı yapılacak?
Kazan'da yapılacak ve Türkiye'de he, organize bir şekilde heyetler düzenlenecek. Yine e, Türkiye'deki e, şirketler e, için, e, Türkiye'deki girişimciler için faydalı olacağını düşündüğüm e, deri e, e, deri elbise e, fuarı yapılacak. E, deri show e, benzeri Moskova'da yapılıyordu uzun yıllar.
Türk ihraç ürünleri olarak orada yapılacak değil mi efendim?
Evet, evet. E, genel hatlarıyla bunlardır.
Çok fırsatlar var yani.
E, tabii.
Evet. İlşat Bey, Tataristan'dan da gelecekler var mı? Bir de sizin başka mesajlarınız varsa onları da alalım. Buyurunuz efendim.
E, şimdi Tataristan'la Türkiye arasındaki ilişkileri de e, bir mercek altına alacak olursak e, bir rakam vermek istiyorum. Tataristan, Rusya e, Federasyonu'nun bölgesi, bölgelerinden seksen üzerinde bölgesi vardır. Bunlardan biridir. Tataristan'la Türkiye arasındaki ilişkilerde köprü, bir nevi köprü rolünü üstlenmiş hem ticari hem kültürel anlamda. Ee, ve ticaret hacmi bir nokta üç bir nokta beş milyar e, dolar e, civarında olduğu e, söyleniyor önümüzdeki yıl için.
Türkiye ile aramızda.
E, Türkiye ile Rusya arasında önümüzdeki yıl için yüzde yirmilik bir büyüme e, beklenmekte. Burada dış ticaret rakamı olarak söylerken verdiğim muğlak bir e, e, rakam verdim. Ve bunu açıklamak istiyorum. Resmi rakamlar çok daha az. Ancak e, bunu e, iki ülke arası, e, her iki taraf arasındaki ilişkilerde, ticari ilişkilerde hizmet sektörünü katarsak, e, Türk müteahhitlerin orada göstermiş olduğu inşaatlar, e, müteahhitlik hizmetlerini katarsak, bir de e, Tataristan'la Türk aslında Tataristan Türkiye arasında yapılıp Moskova üzerinden mal gir, e, girişi yapıldığı zaman bunlar o, o rakamı bir resmi olarak açıklanan bir milyara yakın rakamı bir nokta üç bir nokta beş aralığını taşımakta ve iki bin altı içinde bu rakamın bir nokta beşin çok daha üzerine çıkarak yüzde yirmi bir ikiye yakın, iki milyar dolara yaklaşacağı beklenmekte ki bu mesela iki bin beş Rusya Federasyonu Türkiye dış ticaret hacminin onda birine tekabül etmekte. Ee, yine Tataristan'la Türkiye arasındaki ilişkilerde bahsedecek, bahsedecek olursak sürekli olarak resmi düzeyde çok sıkı işbirliğimiz var.
Firmadan firmayadan ziyade
Onlar da var da zannediyorum bu
Onlar da
Firmadan firmaya da, da tabii ki her şeyden önce bir toplu şekilde seyahat edildiği zaman hem üst düzey randevular, çünkü bir Türk girişimci oran şartlarını biliyor. Yetkili ağızdan e, belirli bir e, somut örnekler duymak istiyor. Burada ben yine e, Türk iş, e, girişimciliğin e, Tataristan'a çok e, etkili olduğunu e, alt, altını çizen bir e, şey e, bir rakam söylemek istiyorum. Tataриstan'da yabancı sermayeli şirketlerin e, ki bu e, üç yüze yakın e, üç yüze yakın şirket yarısı Türklere ait.
Oo.
yani burada
Yabancı sermayeli şirketlerin yarısı Türklere.
Sermaye bakımı e, yarısı Türk.
Evet, evet.
burada e, İlşat Bey, siz de iştirak eder misiniz? Viktor Bey ile Kanşav Bey'i de e, bu soruyu yöneltmek lazım. Bu son dönemde Sayın Putin'le Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan Bey'in ikili yakın diyalogları, Sayın Putin'in Türkiye ziyareti, Sayın Başbakan'ın Rusya ziyareti ve ayrı ayrı bu federasyon e, devlet başkanlarıyla yapılan, federasyon üyesi ülkelerin devlet başkanlarıyla yapılan ilişkiler, Türkiye'deki bu istikrar dönemi, Türkiye'de son dönemde küresel sermayenin cazibe merkezlerinden biri oldu. Bunların ikili ilişkilere, yatırımlara olumlu etkileri olduğunu düşünüyor musunuz?
Bence istikrar her zaman yatırıma faydası var. Artı resmi bir, bir, bir devlet başkanlarının birbiriyle yakın olması bu genele de olumlu etkisini göstermekte. Dediğim gibi bir resmi heyet düzenlendiği zaman iş adamları çok önemli iş adamları da grubun içinde yerini almakta.
Evet.
Belirli bir anlaşmalar ve çok da gerçekleşmesinde belirli bir güçlüklerle karşılaşıldığı zaman bunun aşılması çok daha muhtemel.
Yani bu rahmetli Özal'la başlayan iş adamlarının seyahat programları, hükümet yetkilileriyle, başbakanlarla bunun çok faydalı ve yerinde olduğunu siz ifade ediyorsunuz. Ülkeler arası ticari işbirliğinin gelişmesi. Efendim buyurun.
Benim odada bir tane e, Rusça pazarlama kitabı var, biliyor musun?
Oo, siz mi yazdınız hocam?
Yok, ben yazmadım da.
Ben
<laughs>
<laughs>
beklemede bulunabilirim.
Efendim?
Efendim?
Ben beklemede bulunabilirim.
Hay hay.
Yine e, aslında hem sizin hem sizin sorduğunuz soruları ilişkilendirme açısından e, Kanşavi Bey'in bahsettiği gibi per, e, Perestroika'dan sonra hemen hemen e, tüm enstitülerde, üniversitelerde işletme bölümleri kuruldu.
Tabii. Tabii.
Hı hı.
Ki e, tıp işletmeciliğine kadar gitti ve buna paralel e, paralel olarak e, yine Tataristan ile Türkiye arasındaki ilişkiler kültürel ve e, bilimsel işbirliği anlamında e, Tataristan öğrenciler buraya geldi. E, buraya gelenlerin çoğunluğu işletme, iktisat ve uluslararası ilişkiler mezunları oldu.
Evet.
E, yine aynı aynı öğrenciler Özellikle Türkiye'li büyük, büyük grup, grupların oradaki iştiraklerinde yer aldılar.
Geri dönüp onlar. Hı hı.
Sizin de sorduğunuz gibi devlet düzey, üst düzey, üst düzey yetkililerin gelmesi ne kadar faydalı oluyor? Benim anladığım kadarıyla ben bu meseleyi şu şekilde görüyorum. Devlet büyüklerinin birbirine yakın olması büyük sanayi grupların girmesine faydalı oluyor. Büyük sanayi gruplarının yani girdiği yere KOBİ ve e, e, münferit e, girişimciler e, peşinden geliyor.
Peşinden geliyorlar onlar.
Evet.
E, burada bir örnek vermek istiyorum. E, genel e, Rusya genelinde yaygın olan Ramstore mağazaları vardır ki bu e, Koç ve Enka gruplarının Ram dış ticaretin oradaki de
Hı hı.
Evet.
e, girişimidir. E, bir başka örnek olarak e, Rusya şirketi Severstal Avto Tataristan'da bir üretim e, tesisi satın alarak e, Fiat lisansıyla e, Fiat marka araba üretimine e, başlayacak. Bunların e, dört model Doblo, Albeo, Palio. E, Buna ek olarak Ducato serbest bölgede yine aynı şirket aynı e, yine Fiat e, lisansıyla Ducato üretilecek.
Üretim.
Bu Tofaş mı yoksa farklı?
Ve, ve şimdi e, şimdi e, ilgi e, çekici noktaya geliyorum.
Yok, fiyat. Fiyat lisansı. Kuruluyor.
E, önümüzdeki yıl için yüzde yüz e, Tofaş ot, oto, otomotiv komponentleriyle üretimi planlanmakta.
Hmm.
Bu Tataristan'la Türkiye arasındaki ilişkiler daha çok e, Tataristan'dan Türkiye mal ihracatı şeklinde e, yürüyen ilişkiler Türkiye için çok daha olumlu e, kılan bir mesele ki üç yüz milyon dolarlık yedek parça Tataristan'a ihraç edilecek. Ee, yine büyük grup geliyor, yine peşinden e, küçükler e, gelecek, KOBİ'ler gelecek e, an, e, anlamını taşımakta.
Geliyor.
Anadolu grubu yine aynı şekilde Krasny Vostok bira fabrikasını satın almıştır. E, ki e, bu da yine e, Türkiye Türkiye'deki girişimciler için e, son derece olumlu faktör diye düşünüyorum. Sanırım her ikinizin de cevabına böylece
Tabii tabii. Siz büyük lokomotifleri çekmişsiniz.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Geriye artık ondan sonra Katar'ın diğerleri gelecek.
Ya.
Şimdi birazdan İlşat Bey'e e, reklam aramızdan sonra e, İlşat Bey ayrılmak durumunda e, programı sebebiyle e, Alexander Epifanov Bey gelecek. Rusya Federasyonu'nun İstanbul Başkonsolosluğu Müsteşarı. E, sizin son Tataristan'dan e, ilgili mesajlarınızı da böyle birkaç dakikalık toparlarsak ondan sonra da bir ara verip e, Sayın Alexander'ı burada konuk edeceğiz efendim.
Türkiye'ye mesajlarınız neler olabilir?
e, mesaj aslında çok e, büyük bir kavram bana göre. Ben e, bir, bir kez daha e, Tataristan, e, Tataristan Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerde bir köprü yolunu e, gördüğünü ifade etmek istiyorum.
İsterseniz şöyle yapalım, pratik olsun diye. Yani burada İzmir'de, Denizli'de hocamın memleketi veyahut da işte Konya'da, Adana'daki girişimcimiz Tataristan'a gelmek için uçak biletini aldı Adana'dan, Konya'dan İstanbul'a geldi. Sizden hemen dizeyi alıp Kazan'a gidip orayı şöyle bir kolaçan edip o girişimci koklar biliyorsunuz. Girişim fırsatlarını. Orada ondan sonra sizin o serbest bölgelerinize falan bakıp ya ben biraz üretimimi de bu tarafa doğru kaydırsam dese ne tür güçlüklerle veya ne tür kolaylıklarla karşılaşır?
E, ben her şeyden
Güçlüğün adını bile anlayacaksın.
Anlayacağız da yani ben hani siz biraz ferahlatın diye bizi izleyen izleyicilerimiz tamam ben burada yapayım ama diyor yani sizi rahat bulabilirler mi?
Kolaylıkla.
Bulurlarsa ne tür kolaylıklar var? Böyle biraz müjdeler misiniz? Mesela en son Sayın Başbakan e, Dünya Türk İş Adamları Kurultayı'nda yaklaşık iki bine yakın dünyanın dört bir tarafından gelmiş Türk iş adamlarına şunu söyledi. Gelin Türkiye'ye dedi. Burada yatırım yapmak için ben dedi bir burada merkez oluşturdum. Siz dedi sadece söyleyeceksiniz. Bütün benim adıma işlemleriniz orada takip edilecek. İşlemler sunacak. Ben arkanızdayım dedi. Öyle bir garanti, öyle bir girişimciliği özendirme noktasında destek verdi ki oradaki insanlar da neredeyse sıraya geçti. Siz bu noktada Tataristan olarak ne yapıyorsunuz efendim?
ben her şeyden e, önce e, Tata, Tataristan'la ve Rusya Federasyonu genel e, ticari ilişkiler başlatırken gerçekçi olmalarını tavsiye ediyorum. E,
Yani ceplerinde para mı olsun efendim?
Ne manaya geliyor? Bir dakika, gerçekçilik ne manaya geliyor?
e,
Ha, evet.
Niye geliyor?
Ger yani gerçekçilik hem e, belirli bir yatırım yapıldıktan sonra ancak e, mantıklı bir e, işletme planı kurulduktan sonra, e, her şeyi bütün değerlendirme yapıldıktan sonra e, başarıya ulaşabileceklerini e, vurgulamak istiyorum.
Gelsinler.
Biz Tataristan yetkili temsilcileri olarak e, Rusya Federasyonu Ankara e, Türkiye Büyükelçiliğine e, müteşekkiriz her şeyden önce. E, Rusya Federasyonu Ticari Ateşiliğine e, müteşekkiriz. Çünkü bütün ilişkiyi birlikte e, yürütmekteyiz. Tataristan'a gelmek e,
Yani Viktor Bey'e mi teşekkür ediyorsunuz burada?
Viktor Bey'in temsil
e, şahsında genel olarak e, Rusya Federasyonu Ticari Ateşiliğine.
Evet. Evet.
E, ilişkiler şu şekilde e, gelişmesi çok daha mantıklı. Biz Tataristan e, e, Cumhuriyeti olarak bizim yetkililerimiz her zaman e, sermayenin arkasındadır. Tataristan'a gelmek isteyenler Rusya Federasyonu Başkonsolosluğundan e, vizeleri aldıktan sonra haftada dört dört sefer uçağımız var.
sefer.
Evet.
E, bu son derece rahat iletişim e, tablosu kurulabileceği anlamına geliyor.
Dil problemi yok.
E, dil problemi çok daha az. Kalifiye e, eleman çok fazla.
Ben bu Türkçemle gitsem orada anlaşabilir miyim?
altmış üzerinde üniversite var. Ee, sanırım biraz kulak kabartmanız gerekecek ama Türkçe konu e, Türkçe e, eğitimi e, veren sekiz lisemiz var.
Evet. Ama
Bu demektir ki halen iki bin beş yüz e, öğrenci Türkçe öğrenmekte. Mezun olanları çok daha fazla.
Tercüman var.
E, dört üniversitenin farklı üniversitenin dört bölümünde Türkçe e, akademik düzeyde öğretilmekte. Türkiye'deki eğitim kurumları mezun olanlar e, orada var. Kalifiye eleman var bununla birlikte.
Ve her şeyden önce gelip görmelerini tavsiye ediyorum.
Evet.
Çünkü fikirleri olumlu tarafa değişmekte.
Yönetme, yönetmenimiz diyor ki ben gideceğim diyor. <laughs> Tataristan'a bu sözlerden sonra reklam arası geldi diyor. Efendim katılımınız ve katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz. Ümit ediyoruz Türk girişimcilerimiz de bu fırsatı değerlendireceklerdir.
Ben teşekkür ederim.
Yine bir başka programda bir arada olmak ümidiyle diyelim efendim.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Değerli izleyiciler, kısa bir aramız var. Aradan sonra birlikte olalım efendim.